Kader Planı 2 bu bölümün adı. 140 Journos'ta deprem sürecini anlatan bir belgesel serisi var. O serinin birinde ben de oradaki tanıklıklarımla yer alıyorum. Benim bulunduğum bölümde çok sevdiğim meslektaşım Timur Soykan var. Biricik evladını kaybeden sanatçı Orhan Aydın var. Turhan Çömez var. Hasan Cemal var. Böyle bir bölüm bu. Bu sabah 7.30 itibariyle yayına girdi 140 Journos'ta. Linkini Efe'cim sen açıklamaların altına koyarsın merak eden izleyicilerimiz için. Bu arada bir de duyuru yapayım isterseniz hazır depremden söz ederken. Normal koşullarda ben bugün İstanbul'da olmayacaktım. Neden? Çünkü Oğuzhan Uğur'un Babala TV'de bir Hatay özel deprem çekimi olacak. Ve bu çekimi yerinde izlemek için aslında Adana'ya bilet almıştım ben. Dün akşam normal koşullarda Ankara'dan Adana'ya, oradan da Hatay'a geçecektim. Fakat bugünkü çekim iptal oldu. Günü değişti daha doğrusu. Yeni bir seçim günü var artık. Pardon, çekim günü var Hatay'da. Onu ben şimdi size anons etmeyeyim çünkü Oğuzhan Uğur kendisi söylemek ister. Bu hafta içerisinde bir gün diyeyim size. Hatay'a gideceğiz tekrar ve deprem sonrasında orada ne olmuş, ne yaşanmış. Bakın üzerinden sadece 2-3 ay geçmesine rağmen tamamen unutuldu gitti. Oysa orada on binlerce kişi çok ciddi sıkıntı içerisinde. Ne kadarı toparlanabildi? Kentleri terk eden insanlar kendilerine yeni bir hayat kurabildiler mi? Evlatlarını, ailelerini toprağa verenler ne yaşıyor? İstihdam ve iş olanakları orada ne aşamada? Bütün bunları yerinde gözlemleme şansımız olacak. Kısacası yakında bana yine yol gözüktü. Ama şimdi yollardan dönen çok sevdiğiniz bir başka kedi. Bu kedi hem çok güzel hem de çok akıllı, bir de cesur. Gerçi kediler genelde öyledir yani. Yani bu kedi dediğimiz varlıklar öyledir. Yani çok sevdiğiniz, çok sıkı takip ettiğiniz bir genç kadın geliyor ekranlarımıza. Ebru Uzun Oruç, sokak kedisi. Ebru'cum hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem.
Çok güzel gözüküyorsun.
Ya <chuckles> teşekkür ederim. Çok sağ
Her zamanki karizmanla. Şimdi seni takip ediyoruz çılgınca çünkü sen ve Barış acayip bir iş yapıyorsunuz. Bu kim bilir kaçıncı Türkiye turunuz bilmiyorum. Alıyorsunuz ekipmanlarınızı, atlıyorsunuz arabanıza. Hani onu da söyleyelim yani kimselerden bir kuruş bir destek falan da almadan yani. Onu da burada kabul edelim.
Evet, maalesef. <chuckles> Evet.
Evet, onu da söyleyelim. Yani hani ne bir konaklama desteği, ne bir ulaşım desteği, ne bir lojistik desteği, ne bir sponsorluk desteği, hiçbir ne bir siyasi gruptan ne bir iş dünyasından hiçbir şey almadan tamamen kendi imkanlarınızla, izleyicilerinizin desteğiyle çıkıyorsunuz yola.
Evet.
Seçimlere 12 gün kala çok kritik bir Anadolu turundasınız. Şu ana kadar nereleri gördün? Ne izlenimlerle döndün? Yolculuğun nasıl devam edecek? Bize anlatır mısın lütfen?
Şöyle, şu an ben İstanbul'dayım.
Biliyorum.
Deprem bölgesine gittik biz. Direkt oraya gittik. Aslında hani seçim analizi turu için çıkmadık biz yola. Direkt Depremin üzerinden 2,5 ay geçti ama biliyorsunuz ki siyasiler açıklamalar yapıyorlar. İşte depremin izleri silindi, hayat normale dönüyor diye açıklamalar yapıyorlar. Biz de gittik baktık hayat normale mi dönüyor, depremin izleri gerçekten siliniyor mu? Gittiğimde depremin ilk gününde nasıl gittiysem ikinci gününde deprem bölgesine aynı, hiçbir şey değişmemiş. İnsanlar hala orada sefalet içinde diyebilirim. Çadırlarda ya da işte çok büyük zorluklarla yaşamaya çalışıyorlar, ayakta durmaya çalışıyorlar, hayatta kalmaya çalışıyorlar. Hiç kimsenin göstermeye çalıştığı gibi depremin izleri falan silinmiyor. Herkes yaşadığı acıyla, yaşadığı zorluklarla yine hayata direnmeye çalışıyorlar. 2,5 ay önce gittiğimde nasıl etkilendiysem, şoka girdiysem hala etkisindeyim, hala çıkamadım. Zaten dün geldik biz İstanbul'a. Yani aynı depremi ben yine yaşadım ve geri döndüm.
Nereye? Yani demek ki ne kadar olmuş gitmeyeli? Bir ayı geçmiş miydi Ebru? Ben şimdi düşünüyorum mesela herhalde bir 4 haftayı 5 haftayı geçmiştir benim en son
Ben ilk gün, ikinci günü gittim, 15 gün oradaydım.
Biliyorum.
Bütün bölgeyi gezmeye çalıştım. Sonrasında hastalanıp geri döndük. Hava şartları çok kötüydü. Çok soğuktu. Şimdiki gibi değildi. Döndük. Sonra tekrar işte 2,5 ay sonra tekrar gittim. O aralık diliminde gitmedim. Şimdi gittiğimde ise ben depremi bir daha yaşadım. Yani hiçbir şey değişmemiş. Hiçbir şey. Enkazlar kaldırıldı işte.
Araya girip sorayım. Yani bütün illerde mi hiçbir şey değişmemiş? Hani Hatay'ın zaten çok ciddi bir ihmal altında olduğunu biliyoruz. İlk günden itibaren oraya yardımda, ulaşmada, enkaz kaldırmada doğru düzgün yapılamadı. Şimdi gerçi dümdüz olmuş. Son bir drone video görüntüsünü gördüm ben. İçler acısıydı. Ama yani Hatay'da büyük problem olduğunu zaten biliyoruz. Ama atıyorum Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Antep'te de mi izlenim? Orada da mı? Yapma ya. Peki ama sürekli olarak bak Mehmet şimdi ekrana getiriyor. Konteynerde yaşayan depremzedelerin keyfine diyecek yok diye medyada haber okudum ben diyor.
Yani muhtemelen keyif çatıyorlardır konteynerlarda depremzedeler.
Ya,
Yani yapacak başka hiçbir şeyleri olmadığı için evet, keyif çatıyorlardır orada. Ben gittiğimde keyif çatan bir depremzede görmedim açıkçası. Konteyner kentler dediğimiz evet kısmen küçük küçük noktalarda kentler var. Zaten bizi konteyner kentlere de almadılar. Bizim mikrofonumuzu görenler bize aklınıza gelebilecek bütün zorlukları çıkardılar. Daha çok biz nerelere gidebildik? Kentlerde işte merkezde evi yıkılmışsa eğer kişinin, oradan uzaklaşmak istemiyorsa evinin etrafından ve küçük küçük çadırlar, işte 10 kişilik, 20 kişilik 10-20 çadırlık çadır kent mi demeliyim ona artık ne demeliysem o bölgelere girebildik biz. Diğer türlü büyük çadır kentleri almıyorlar. Yeni bir karar almışlar. Herhangi bir kararname olmadan.
Ne diyorlar? Ne diyorlar mesela? Neye dayanarak almıyorlar? Yani sen elinde mikrofonun Türkiye'nin her köşesinde haber yapabiliyorsun, çekim yapabiliyorsun.
Evet.
Nasıl, yani hangi açıklamayla mesela seni alıkoyuyorlar?
Yani çadır kentlere girdiğimde gelen görevlilere sordum. Yani herhangi bir kararname, herhangi bir valilikten yazı, herhangi bir resmi bir şey var mı sizin beni bu çadır kente almamanızla alakalı? Bana hayır dediler. Yani çadır kentlerin sorumluları kendileri aralarında bir karar almışlar. Kimseyi almayacağız dediler. Ve bunu ben keyfi bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Yani bireysel, bizi tanıyan kişilerin bize yapmış olduğu uygulama olduğunu düşünüyorum. Gerçi bu sadece bir yerde de olmadı. Özellikle Hatay'da çok oldu. Dolayısıyla biz de bütün çadır kentlere giremedik ama meydanda olan birkaç yere girdik. Özellikle İskenderun'da mesela şu an ekranda olan videoda İskenderun'un merkezinde bir milli park gibi bir yer vardı. Orada büyük bir çadır kent vardı. Oraya girdim. Orayı görüntüledim. Oradaki insanlarla röportajlarımızı yaptık. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani evet çok büyük bir deprem doğru. Ya bunun hiç kimsenin itirazı yok zaten. Ama yaraların şu ana kadar çok hızlı bir şekilde sarılabilmesi gerekiyordu. En azından insanların çadır çok ilkel. Yani insanlara çadır vermekle, insanları çadırda konaklatmakla o insanlar için bir şey yapmış olmuyorsunuz. Ben o çadırların içini de girdim, baktım. Korkunç yani. Bir yağmur yağdığında o çadırın içi tamamen su doluyor. Ve özellikle Antakya bölgesinde çadırlara yılanlar geliyor. Yani haşereler geliyor, böcekler geliyor, her şey var orada. Bu insanların bir an önce konteynerler alınması gerekiyor. Yani insanlara çadır vermek bile çok büyük bir şey değil ki çadır ya. Çadırlardan kurtarmamız gerekiyor bizim bu insanları.
Yani çadır dediğin şey ne Allah aşkına, bir bez parçası, hani biraz daha donanımlı bir yapı sadece. Ama zaten çadır dediğin şey Ebru'cum geçici bir çözümdür yani. Asıl
Evet, yani geçici bir çözümü bile biz aradan 3 ay geçti bakın. 3 ay geçti. Geçici olması gereken bir çözümün üzerinden 3 ay geçti. Hala bu çözüm tam olarak yerine getirilmedi. Üstelik konteynerlara bile alınmamış binlerce insan var orada. Ya bu insanların yaşam şartlarını anlatmak çok zor bakın. Gidip görmeden, bilmeden, evet çadırda kalıyor deyip sanki böyle keyif çatıyormuş gibi bir üslup kullanarak bunu kamuoyuna bildirmek çok yanlış. Bu insanlar orada hala çok büyük sorunlar yaşıyorlar. Su yok. Bakın hala su olmayan yer var. İnsanlar içme suyu bulamıyorlar.
Bakın o insanlara evet, biz yardımsever bir toplumuz, gönüllüler çok fazla yardım etti. Doğru ama yeterli değil ki. Artı şu an mesela yaz geldi. Yaz şartları çok farklı, kış gibi değil. Dolayısıyla oradaki insanların yaz şartlarında çadırda kalması mümkün değil. Oralar çok sıcak bölgeler, özellikle Hatay. Çok sıcak ve orada insanların çadırda kalması mümkün değil. Orada çocukların, bebeklerin yazlık kıyafetleri yok şu an. Yani ben hiçbir yerde duymuyorum bu eksikleri. İnsanlar hala kışlık kıyafetlerle geziyorlar, dolanıyorlar. Evet, yardımlar yapıldı ama bu yardımların bir devamı olması gerekir. Şu an o insanlar kışın giyebilmeleri için yardım aldılar, giyinebilmeleri için. Evet, bütün yardımlar bu şekilde yapıldı ama şu an baktığınızda bu insanların yazlık kıyafetleri yok. En basit örnek olarak söylüyorum size.
Evet, Hülya yazıyor mesela, benim kayınpederim diyor ve kayınvalidem Malatya'nın ilçesinde yaşıyorlar, çadırdalar, yaşlılar ve kronik hastalar. Hava ısınmaya devam edecek. Bütün bu anlattığın şeylerde durum daha da netleşecek. Yani orada sıkıntı büyük ama biliyorsun şimdi de böyle bir hani bir reklam kampanyası şeklinde ev sahiplerine evleri teslim ediliyor. Temel atma törenleri yapılıyor ama siz oraya gitmediğiniz zaman, ben gitmediğim zaman, ne bileyim Oğuzhan gitmediği zaman kimsenin hiçbir şeyden haberi de olmuyor.
Evet.
Çünkü ekranlarda bu senin anlattıklarının hiçbirinin hiçbir şeyi yok biliyorsun.
Evet.
Yani karşılığı yok, hiçbir şey gösterilmiyor. Siz de zaten zar zor giriyormuşsunuz içeri. Şimdi sen döndün, bir iki gün buradasın anladığım kadarıyla. Sonra tekrar tura devam edecek misiniz?
Yani elimizden geldiğince söyleyeyim. Dediğin gibi hani biz hiç kimse fonlamadığı için kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki çok zor. Hani deprem bölgesinde olmak da çok zor. Bütün bu süreci kendi imkanlarınla yapabilmek de çok zor. Bizi fonlayan kişiler biliyorsunuz sadece izleyicilerimiz.
Biliyorum.
İzleyicilerimiz bizi izliyorlar, destek oluyorlar ve bu şekilde biz de onlar için bir şeyler yapabiliyoruz. Tabii bütün bu seçim sürecinde ben kişisel olarak da çok rahatsız oluyorum aslına bakarsanız. Yani o deprem bölgesinin ilgi odağından kayması beni kişisel olarak da çok rahatsız ediyor. Çünkü oradaki manzara, gördüğüm hiçbir şeyi hayatımın sonuna kadar ben unutamayacağım. Hiçbir şeyi. Hatta kamuoyuna paylaşamadığımız yüzlerce konu var belki de. Belki ileride bir gün tamamen özgür olduğumuzda bunları böyle rahat rahat konuşuruz, uzun uzun anlatırız ama hayatımın sonuna kadar unutamayacağım şeyler yaşadım. En son Antakya'ya gittiğimde zaten drone görüntülerini falan da aldık. Yani orada bir şehir artık yok ve orada insanlar kendi çabalarıyla hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Çok zor. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor ve buna göre davranması gerekiyor. Çok şükür ki <chuckles> seçime az bir süre kaldı. Artık sabır, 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 sabır. Umarım bir şeyler değişir, bir şeyler düzelir ve her şey yoluna girer.
Ondan da emin olamıyor tabii hiç kimse. Ebru bak Aslıhan yazmış, son olarak bunu sorayım sana. Bizler burada isyan ederken deprem bölgesinde halen iktidara desteğin daha yüksek olduğu gibi duyumlar alıyoruz. Duyumlar değil, araştırma sonuçları bunlar. Baktığımız zaman özellikle zaten Antep, Adıyaman bölgesi AK Parti'nin güçlü olduğu yerlerdi. Buralarda da oylarını en azından düşürmemeyi başarmışlar. Bazı bir iki ilde de bir puan ekstra oy almışlar gibi gözüküyor bazı araştırmalarda. Ebru, sen sahada ne görüyorsun? Yani insanlarla konuştuğunda sokakta, çünkü ben Ankara'ya gittiğim zaman böyle şey oluyorum. Oh! Yani böyle bir duygu geliyor bana, böyle kas katı kesiliyorum çünkü nereye gitsem. Yani sürekli olarak çok gergin bir iklim var ve böyle sürekli bir pusu kurma, tuzak kurma, sosyal medya, Twitter'a girdiğim anda böyle bir acayip trolleşen bir iklim, bütün siyasi mahalleler için ama bu, onu da söyleyeyim yani.
Evet.
Herkesin beyninde böyle bir şey, ateş, duman, yani böyle bir durum ve herkes böyle çılgınca bu 12 günün geçmesini bekliyor. Araştırmalar kafa kafaya diyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde birinci turda da ikinci turda da Kılıçdaroğlu'nun daha favori olduğu, yani daha önde olduğu ifade ediliyor ama yine de işte 1 puan, 2 puan gibi farklarla. Benim sahada gördüğüm, yani işte mitingleri takip ediyorum, siyasetçilerle konuşuyorum, seçmenle konuşuyorum, AK Partili seçmenle de konuşuyorum. Benim gördüğüm AK Parti seçmende bir moral bozukluğu var. Mesela benim çevremdeki yaratıcı insanların birçoğu artık AK Parti'ye iş yapmak istemiyorlar. Metin yazarları var tanıdığım, reklam filmi çekenler var. Hiçbiri iş yapmak istemiyorlar artık AK Parti'ye. Gençler ve muhafazakarlar arasında, muhafazakar kadınlar arasında çok ciddi bir şey var, kopuş var AK Parti'den. Benim yani tespitlerim bunlar. Bu arada yeni üyelerimize hoş geldin demek istiyorum. Sevgili Şükran'a, sevgili Bülent'e destekleri için de ayrıca bin teşekkür ediyorum. Sen benim bu gördüğüm, yani benim izlenimlerimden farklı sürekli sokaktasın. Sen sokakta ne görüyorsun Ebru?
Şöyle, yani sokakta ben anket firmalarının oranlarını sokakta göremiyorum açıkçası. Belki bu hani nasıl anlatayım? Spontan konuştuğumuz için belki konuşmacılardan kaynaklanıyor ama biz bir de kamera arkasında konuştuğumuz için sadece yaptığımız röportajlar değil, biz esas röportajları kamera arkasında yapıyoruz. Öyle söyleyebilirim. Ya da denk gelip sorduğumda konuşmak istemeyen ve o röportajın içinde bulunmak istemeyen insanlarla konuşuyorum ve onlar tabii röportajdan çıkartılıyor. Konuşmak istemedikleri için ama biz sürekli sohbet halinde oluyoruz insanlarla. Daha önce AK Parti'ye oy vermiş ve artık vermeyeceğini söyleyen seçmenle özellikle konuşuyorum. Şimdi baktığınızda ben seçimde sahada olan bir insan olarak sürpriz bir sonuç bekliyorum. Yani anket firmalarının göstermiş olduğu skorların çok daha dışında bir skor bekliyorum. Bunu sahayı, yani 2 yıldır sahada olan bir insan olarak söylüyorum.
Çünkü şununla da çok karşılaştım ben.
Yani sen konuşamıyor insanlar, bu sessizlik biraz bununla ilgili, ama bir dip dalga, yani değişim talep eden bir dip dalga var.
Evet. Çok ciddi hem de, çok ciddi. Yani bana şunu söyleyen insanlar oldu mesela devlet memuru olup, işte Ebru Hanım daha önce hayatımda ilk defa anket firması tarafından arandım ama oy vereceğim partiyi söyleyemedim, AK Parti söyledim. Bunu çok duydum ben. Hani bir değil, iki değil. Neden? Çünkü bu insanlar bu iktidarın politikaları ortada. O kadar artık korkutuldular ki yani fikrini söylemekten o kadar korkuyorlar ki başıma ne geleceğini bilemiyorum diyor. Dolayısıyla anket firmalarının sorduğu soruların çoğuna doğru cevap vermeyen insanlar var. Bakın bu azımsanmayacak derecede yüksek bir rakam. Bütün anket firmalarının var ya işte 2 puan 3 puan hata payı vardır ya, o puan bu seçimde çok açılacak. Bundan herkes emin olabilir. Ben bunu sahada 2 yıldır birebir insanlarla temas halinde olan bir insan olarak söylüyorum. Sadece kamera önü değil, kamera arkasında da herkesle konuşmaya çalıştım ben bu süreçte. Kamera önünde çok daha farklı diyaloglar gelişebilir ama kamera arkasında daha önce AK Parti'ye oy vermiş birçok insanla konuştum. Daha dün mesela Kadıköy'de biriyle konuştum. En son iktidarın Hüdapar'la olan ortaklığından ötürü, bakın buraya kadar gelmiş, hala AK Parti'de oy vereceğini söyleyen, en son kırılma noktasının Hüdapar olduğunu söyleyen bir seçmen. Yani sanki her şey güllük gülistanlıktı da demokrasi vardı, adalet vardı, ekonomi vardı da en son kırılma noktası bu olmuş. Düşünün yani. Bu çok ciddi bir kırılma noktası olacağını düşünüyorum. Bunun da seçimlere yansıyacağını düşünüyorum. Seçimin bence ikinci tura kalmayacağını düşünüyorum ki umarım öyle olur. İlk turda biteceğine ben inanıyorum.
Çok enteresan Ebru'cum. Yani çok değerli izlenimler bunlar. Çünkü sahayı sen biliyorsun, sen tutuyorsun. Sürekli olarak sahada gazetecilik yapıyorsun. Çok teşekkür ediyorum katıldığın ve bunların hepsini anlattığın için. Bu arada izleyicilerimiz arasında tabii herkes sana çok hayran normal olarak. Şaşacak bir şey yok burada.
Teşekkür ederim.
Ama Barış'a da çok hayranlar. Barış bize bir el sallayabilir mi? Oralarda mı?
Burada değil Barış şu an. <chuckles>
Tamam, peki. O zaman bir dahaki yayına Barış da lütfen bize.
Ben onun adına herkese sevgilerimi gönderiyorum. Çok teşekkür
Aynen yazdılar burada. Yani çünkü müthiş bir emek. Bütün bu çekimler, montajlar, yayın kayıtları tamamı Barış'ın emeği.
Evet. Evet.
Beraber yapıyorsunuz. Ne güzel, hem bir evliliği, bir aşkı hem de bir işi paylaşıyorsunuz.
Evet.
Bu da ayrıca güzel bir şey.
Yoldaşız biz. <chuckles>
Süper söyledin kardeşim. Herkese böyle bir yoldaşlık ve aşkı aynı anda.
Yoldaş ve candaş.
<chuckles>
Herkesi çok seviyorum, öpüyorum hepinizi.
Çok teşekkür ediyorum Ebru'cum. Ebru Uzunoruç bizimle birlikteydi. Kendisi Sokak Kedisi kanalının hem kurucusu hem yayıncısı. Aynı zamanda değerli bir kadın gazetecidir. Kendi kentinde, ilinde Gazeteciler Cemiyeti'nde yöneticilik yapmış önemli bir gazetecidir. Şimdi içerik üreticiliğe devam ediyor. Sosyal medyasında Sokak Kedisi kanalında lütfen kendisini eğer tanımıyorsanız takibe alın. Kendisi canlı yayın yapmıyor. Dolayısıyla hani bir destek göndermek isterseniz belki chat ekranından değil ama katıl butonunu kullanarak, kanalına abone olarak ve aşağıda Super Thanks teşekkürler butonunu kullanarak da Ebru'nun ve Barış'ın bu değerli emeğine siz de katkıda bulunabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım.